Süper Lig'e çıktığımızda çıkmadan Balıkesir'e otuz binlik bir stat, modern stat şehrin dışında. Bu İsmail Akçay sahası kısmında olabilir. Üçpınar kesiminde olur, İzmir yolunda olur. Mevcut yerinde Atatürk Parkı'na dahil edip küçük semt sahaları, halkın spor yapacağı.
Sayın Valim, Pamukçu'nun orada altı yüz dönüm hastane için ayrılan bir yer vardı. Orası da Milli Emlak'ın biliyorsunuz. Orası için bir kompleks düşünülebilir mi? O bir dönümü.
Şöyle e, tam sırtı geçerken çok güzel bir alan orası.
Evet efendim.
Mesela bizim başka alanımız da var. Bu Çamlıca Tepesi mi? Orada da var.
Biliyorum.
E, hastane için ayrılan üç yüz küsür dönüm.
Evet.
Öyle rezervlerimiz var. Biz bunların çoğunluğunu bu tür büyük projeler için ayırıyoruz.
Hayırlı.
Takas yapılabilir, değişiklik yapılabilir.
Efendim Alanya'da özür diliyorum sözünüzü kesim. Alanya Stadyumu kayaları oymuşlar, yeşile dokunmamışlar ve inanılmaz muhteşem bir Alanya Stadı yapmışlar. Kayaları oymuşlar. Nefis bir stat Alanya Stadı efendim.
Biz de arkadaşlar şeffaflık dediniz ya, benim e, idarecilik anlayışımda ben bunları kamuoyuyla paylaşıyorum bakın.
Evet.
Kamuoyu oluşuyor. Hayır diyor ki mesela İsmail Akçay uygun değil diyor kamuoyu. İşte İzmir yolundaki yer daha uygun diyor. Teknik elemanlar bunu inceliyor. Sahiden teknik açıdan mümkünse oraya yapılıyor ve genel bir kabul görüyor.
Evet.
Çünkü tek gözle baktığınızda yanılabiliyorsunuz. E bir tarafta tarım arazisi oluyor, bir tarafında ulaşım imkanlarında sıkıntı olabiliyor. E bir taraftan şehre siz konut alanları, rezervleri oluşturmanız gerekiyor.
Evet, evet. Evet.
O açıdan şu anda bizde e, büyükşehirle beraber e, Balıkesir'in temel ihtiyaçlarını, altyapısını tamamlayacak hala elimizde araziler var. Bu arazilerin doğru kullanılması, birilerinin tabiriyle kimseye peşkeş çekilmemesi gerekiyor.
Keşke şey.
Bunu da nasıl sağlayacağız? Sizlerin sayesinde kamuoyu sahiplenecek. Yani Milli Emlak Valilik rastgele birine satamayacak. Niye? Kamuoyunun haberi var.
Yeni gezi eylemleri çıkabilir Sayın Valim.
Yok, çıkmayacak çünkü bizim idarecilik anlayışımızda dediğim gibi, bakın bunları sizlerle paylaşıyorum. Bu düşünceleri sizlerle paylaşmamın tek sebebi kamuoyu oluşturmak. Sizlerin görüşünü almak. Genel kabul olduktan sonra çatlak ses çıkmaz.
Balıkesir'den umutlu musunuz Sayın Valim?
Balıkesir arkadaşlar, ben şuna inanıyorum.
Çünkü
iki bin yirmi üç vizyonunda eğer biz dünyada ilk on ekonomiye girerken beş yüz milyar ihracat sağlarken Balıkesir'in ihracatının ben sekiz on milyar lira olacağına inanıyorum. Yani lokomotif olacağına inanıyorum. Balıkesir istemesek de sanayi şehri olacak. Bunun geri dönüşü yok. Sanayiyi de Bandırma ve merkezde organize sanayi etrafında hapsetmemiz gerekiyor. Bunu sağladığımızda bu dediğiniz olacak.
İnşallah efendim.